Diğer sınavlar için de ada işlemleri sayfasını kullananlar e, bu sorunla karşı karşıya kalıyorlar. Nedir o sorun hocam? Telefon numarasını telefon numarasını e, daha doğrusu önce şunu söyleyeyim nasıl güncelliyoruz adres e, iletişim bilgilerime tıkladığınız zaman düzenlemek istiyorum diyorsunuz. Mavi kutucuk şurada üstte bakın. Sonra geldin mesela telefon numaranı sileceksin. Silemiyorsun. E, yenisini yazayım diyorsun. Yazamıyorsun. Bu sorun nasıl aşılıyor? Başta bakın Türkiye'nin kodu var. Artı 90. Ee, onu değiştirin. Bir üstündekiyle değiştirin. Daha sonra silersiniz. Buraya numaranızı yazarsınız. 555 00 mesela atıyorum. Bu şekilde yazdım. Alttakinde de aynı. Ev telefonu ve iş telefonunda da e, 086 CN yapın. Bir üstündekiyle numarayı silip dilediğiniz gibi oraya yeni numarayı yazabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sonrasında tabii ki şeyi unutmayın. başına artı 90 olarak değiştirmeyi Aynı şekilde bunda da e, bu şekilde rahatlıkla telefon numaranızı güncelleyebilirsiniz veya değiştirebilirsiniz.